Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Instagram'da fotoğraflarımıza, hesabımıza e, kimler bakmış, hangi fotoğraflarımızı incelemiş, bunu gösteren uygulamayı tanıtacağım. İlk önce gerçek olduğunu kanıtlayalım. Instagram'a giriş yapalım. Buradan kendi hesabımı inceleyeyim. Gördüğünüz üzere hesabı inceliyorum farklı bir hesaptan. Fotoğraflara bakıyorum. Bu şekilde hesaba baktım. Şimdi bakalım uygulama gerçekten baktığımızı gösterecek mi? Uygulamamızın adı Qmiran. Giriş yapalım Qmiran'a. Yüklenmesi biraz uzun sürebiliyor. Daha önce denedim. Yani yüzde doksana yakın gerçekten gösteriyor. Hani sadece kimlerin baktığını, baktığından hariç hangi fotoğraflara baktığını da gösteriyor. Evet. Evet, gördüğünüz üzere Kemalist aile ile kendi profilime bakmıştım. Kendi hesabıma bakmıştım. Gördüğünüz üzere gösteriyor. Hani saatlerini de gösteriyor. Gerçi fotoğraflara bakmamıştım ama fotoğraflar evet, tümüne baktığım için gösteriyor olabilir. Bu şekilde ama saat dediğim gibi doğru beş otuz üç, sıfır beş otuz üç. Bu şekilde kimlerin profilinize baktığını gösteriyor. Hani profilinde falan değişiklik yapıp ismini falan değiştiren kişileri de gösteriyor aynı zamanda. Böyle bir seçeneği de var. Gördüğünüz üzere uygulama çalışıyor. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.